Tamam. Teşekkürler bacına.
Ne yapıyorsun sen ya? Gel şuraya.
İçeri giriyorum, bıraksana beni bir.
<laughs> Hayır hayır Kemal gel buraya. <laughs> Kemal gel.
Beni bırak, içeri bırak. Bırak beni.
Kemal burada Jurox varmış.
Kuze bıraksana Kuze.
Çık
Ali ben bırakırsam düşeceğim.
Nerede Jurox?
Bekle bekle.
<laughs> Kemal ya.
Ananı. Ali.
Cemal.
Oğlum niye pijik yaptın?
Tut elimi.
Beni alsana buradan.
Ya, ya Cypher.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun bana? Oğlum beni buradan al.
<laughs>
Beni buradan alın. Girmeyin girmeyin. Çıkamıyor bak giren. Oğlum girme girme girme.
Çeksene beni de çek, beni de çek. Çek beni, tut beni.
İçeri girme. Beni al, beni al. Gel. Oğlum sen.
Kablo aşağıya takılmış. Lan dur çıkarma dur dur.
Oğlum bizi dışarı çıkarın, bizi bizi
Beni al.
Aa,
anla.
Beni al, beni al.
aa.
Beni de al. Eray dur, seni alacağım.
Gel buradan iniş var.
Beni bırak.
Gel kurtaracağım seni.
Eray beni bırak.
Güven arkadaşına.
Nereden?
Gel.
Oğlum bu cin yoksa her şeyi bozdu ya.
Gel buraya. Tut.
Sen beni nereye attın? En başa attın oğlum beni ya.
Tut tut.
Ya bu oyunun başı değil miydi oğlum buraya?
Tut tut.
Gel ki bira çek.
<laughs>
<laughs> Gel bir var mı bir tombul?